Merhaba Ongorens Gaming takipçileri, ben Alihan.
Ben Kerem.
Bugün sizlerle beraber Lucky Block şanslı kutular Run Şanslı Mini Game'inin 3. bölümünde karşınızdayız. Bugün yanımda Kerem var. İşte öyle yani. <laughs> Bugün sizlerle gene oynuyoruz serimiz olan. Bu çok izlenmiyor ama en çok izlenenler şey challenge videoları. Gene bak Cuphead Roberts oldu. Map'imiz, bu map'i az önce oynadık zaten. Daha az önce oynuyorduk. Evet.
Arkadaşlar bir de GTA 5'in gelmesi çoğunlukla yani gelebilir.
Aynen. Öyle
GTA 5 gelebilir arkadaşlar.
çok yakın bir ihtimal gelirse de
Ben çekeceğim.
sizden bir 200 like <laughs> falan.
Şaka lan.
Ya ne oğlum 200 like. O kadar da hava.
O, ben bir şey.
Allah ne olmuş lan buraya?
Fail.
Ha dur geldi. Map yüklenmemiş.
Arkadaşlar GTA 5 gelecekse like sayısı da olması lazım.
Ben böyle şey zannettim.
Yani GTA 5 kuru sıkı bir oyun. GTA 6 çıkarsa GTA 6'yı da ben çekeceğim.
Allah! GTA 6 nerede çıkacak oğlum? <laughs>
PlayStation oyunlarını ben Alihan çekeceğim fullden.
Ya o devralıyor ama ara sıra biz de gireriz yani videolara. Yani zaten kanal bizim.
Ya
Zaten
ben tek katılımcıyım sitede tek.
lan dur be.
Laga giriyor oğlum.
Lag'a giriyor. Çok pis lag. Pis lag.
Diğer taraftan gir.
Yukarı çıkarmamıza izin vermiyor. Oo çıktı lan. Vah!
Oğlum
Yes, ballıyız. Hemen en başa gidip başlayacağım. En baştan başlayacağım.
arkadaşlar biz buradan niye başlıyoruz? Çünkü burada Alihan dedi ki bana Diamond kılıç çıkıyormuş ve Çiki bizim
Genelde buradan hep diamond değil de yani çok kılıç çıkıyor buradan. Ondan dolayı burayı geziyorum. Burada yok. Ben burayı hep oynadığım için. Hadi lol yazma. Ne oldu lan? Ha.
yok olan mı?
Aynen. Bunlar yok oluyor. Ya aslında yok olmuyor da patlıyor.
Arkadaş geçen bir lagla yenildik. 3 adamın 3 tane vardı.
Aynen ha. Lag yüzünden yenildik.
3 adam vardı. Aynen 3 adam.
Oo tamam.
Giy hemen Lucky Bot. Sen ne ara oğlum skinini değiştirdin lan?
Oğlum haberin yok mu?
Yok ya. Ne yaptın lan skinini? Oyundan sonra bakarız.
Herobrine göstermiş bize. Anvil ooo iyi kurtulduk. Anvil düştü.
Aa, yar çıktı.
Hadi lol yaz. Allah ya. Ay şu chest'e sinir oluyorum var ya. Orada bir şey yok. O chest şey yapıyor biliyorsunuzdur. O kimse almamış lan karşı tarafı. Ne bağlıyız lan?
Balımıza tükürelim.
Ama şey yok işte ya.
Altta Alihan cenabet var. <laughs>
Kılıç falan yok. Daha çıkmadı hiçbir şey.
Alihan Creeper cenabeti var altta, gördün mü?
Onlar zaten oyun kendisi dolduruyor onları.
Oğlum en son Deathmatch'te hiç kimse gelemeyince duvarlar daralıyor ya, onu çok seviyorum.
Aynen duvarlar daralıyor.
O çok iyi işte o.
Aa, basıç plakası basıç.
O Deathmatch'te odada asla kalmamalısın. O zaman orada ölüyorsun.
Aynen orada şey yapman lazım. En ortada kalıp o tamamdır. O en ortada kalıp şey yapman lazım. Tüm adamları kesmen lazım. Allah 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 Allah.
Odada oğlum onu yeneriz. %100 yeneriz lan.
Nasıl yeneceğiz oğlum?
Adamın hiçbir şey yok ya.
Aa, aşağı Allah. Adam pro.
Bunu da al, atla aşağı oğlum.
Pro manyetik.
Hadi.
O Ender Pearl çok iyi. 30 saniye kaldı ya.
Aa, bunlar çok kolay bitiyor. Benim oğlum şey ne yapalım biliyor musun? Lucky modunu indirelim. Kendi yerlerimizi yapalım. Sonra arkadaşlarla beraber Minecraft.
Bot varmış ki zaten.
Ömer'i falan alırız.
Gereksizleri bir atalım.
Vay skin iyiymiş oğlum.
Şunlar gereksiz.
Arkadaşlar ben izledim. Adamlar piramit falan yapıyor. Böyle kapışıyorlar. Ben de çok beğeniyorum. Adamların ne koyduklarından haber yok. Böyle çok komik.
Aa dur şey başladı.
Deathmatch.
Şey, Allah Allah Allah. Kim vurdu lan bana az önce? Vah Creeper. Patla. Öl hadi. Öl geber. Pis öl. Öl lan öl. Öl lan öl. La uf. Öl la uf. Hadi öl. Hadi be ölürsün be. Daha başka kişi var mı ki? O daha varmış lan dolu.
Olur.
Allah. Ya yapma ya. O adam herkesi alır ki. Jorgen Duman kazandı. Ha, adamın tabi şey kılıcı var. Taş kılıcı var. Biz orada kılıç çıksaydı biz alırdık.
Bunun tahta kılıcımız vardı bizim.
Evet arkadaşlar. Direkt biz doğup yazalım çünkü biliyorsunuz öbür bölümümüzde de şey oynadık.
Arkadaşlar.
Da sana
Challenge gelmiyor mu yoksa benim mi haberim yok?
skinim bu.
Ha, güzelmiş. Alihan. Diğer challenge'ı ne yapabiliriz?
Vallahi o challenge'ın
Bence 100 boyamalı yapalım yine la.
cezasını artık sonradan söyleriz. Bu arada bunda gene 120 saniye var ya.
Oğlum benim kulağımı söylesene lan.
Ya ayarlarız işte onu ya. Sorunsuz yaparız. Bu arada arkadaşlar zaten ben bir aralar Lucky Block modu indirmeye çalışıyordum da.
Şey bir şey oluyor, açılmıyor böyle. Sinirimi bozuyor. Ah tamam, saniyeler başladı. Geri sayımımız başladı. Her şeyimiz başladı. Her şeyimiz hazır.
Alihan biz dakika tutmayı unuttuk.
Ben kesiyorum videoları ya ara sıra. Hani ne zaman böyle şey yapacağımı biliyorum.
Ama arkadaşlar GTA videolarını ben planladım. Her bir bölüm 2, zorlarsam 3 yapacağım.
Tabii ilk bölümde ben de olurum da yanında.
Her 5 bölümde Alihan'ın gelmesini düşünüyorum ben. Ben her gün gönderme şansım var çünkü Alihan gibi ben geç kalmıyorum. Alihan azıcık okuldan geç geliyor. Ben ise erken.
Sen sabahçısın oğlum. Sabahçı, biz öğrenciyiz.
İşte ben her gün çekebilirim. Ya da her gün çekebilirim ama şey bir belirli saat içinde çekeceğim.
Şimdi ama bakın arkadaşlar, GTA zaten çok sevilen, oynanan bir oyun.
Ben
Herkesin oynadığı. Herkes oynuyor bu oyunu. Biz de onun dedik bir seriye gelelim.
Alihan en güzelini açtın lan. Aslında
İnşallah sorunsuz yapacağız, çekeceğiz.
ben önce bir düşündüm onu, ondan sonra tek Roxio Game Capture diye bir şey varmış diye duydum. Ama ben bunun yalan olduğunu düşündüm. Alihan'a da söyledim. Düşündük. Düşündük.
Taşındık.
Aynen. Birkaç video izledik falan. Sonra bir video geldi önümüze. Adı nedir? Diyorlar ki en PlayStation 4, PlayStation 3, aynen.
İşte en kolay nasıl video çekilir diye.
Biz de ona bir bastık. Easy Cap diye bir şey. Onun tanıtımını da yapacağım ve Liquibot'umuz gitti. Allah rahmet eylesin.
O aşağı düşmeyecekti işte. Düşmesin diye özellikle oraya merdiven gibi bir şey kurduk. Ama o nereye düştü? O da aşağı düştü.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Yani şu anda alırsam çekemeyeceğim. Ben Alihan'la konuşurum.
Çimen çıktı hacı ya. Küblonun içinden çimen çıkar mı?
64'lük hem de. Oğlum niye çıkmasın lan? Yol yapmak için.
Ha bir 64'lük çıkmış ha.
Yol yapmak için. Oğlum.
Ben bir ara var ya şu şeyde doğmuştum. Şurada bir yerde bir yer var. Alt katı var onun. Çok güzel.
Oğlum şuraya gitsene lan. Adamla kapış.
Öyle tamam. Adam nereye gitti lan?
Size bir şey.
Lan!
Ne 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 ne.
Abi şeye bastım ki. CTRL'ye bastım ki. Pardon. CTRL dedim. Aynen CTRL'ye bastım ama ben.
Alihan aferin kabul et.
Shift'e pardon ya. Hep yanlış.
Bence Alihan burada bir bırakalım mı? Ya çünkü kasma var.
Yok yok, son bölümümüzde oynayalım.
Son bir tane daha yapalım. Ben sonra kasmaya bir bakayım. Arkadaşlar bu arada bilgisayar konusunda ben çok iyiyim.
Ne oluyor? Allah. Allah Allah Allah.
Fix the problem desin oğlum.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik az önce. Çünkü Minecraft crash verdi çok kastığından dolayı. Videomuzu beğenmeyi ve özellikle Ongorens Gaming kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Minecraft videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Alihan niye oyuna basma?